Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İki takım arasında oynanan son on maçın dörtünü Vitoria, dörtünü Atletico Mineiro kazanmış, iki maç ise beraberlikte sonuçlanmış. Vitoria'nın son maçlarda performansı dalgalı bir seyir izlerken, Atletico Mineiro'nun son maçlardaki performansı biraz daha istikrarlı görünüyor. Bununla birlikte, her iki takımın da kendi sahalarında daha iyi sonuçlar aldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Son beş maça baktığımızda Atletico Mineiro'nun rakibi Vitoria'ya oranla daha fazla gol attığını ve gol yediğini görüyoruz. Bunun yanı sıra Vitoria'nın da son maçlarda gol bulma konusunda sıkıntı yaşadığını belirlemek mümkün. Tahmin iki nokta beş üst oran iki nokta on.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.